Sayın Belediye Başkanım, saygıdeğer Borsa Başkanım, Meclis Başkanım, çok değerli AK Parti İlçe Başkanım, çok değerli bürokratlarımız, sivil toplum kuruluşlarımızın çok değerli temsilcileri, sevgili misafirler, değerli çanlar, ben de sizleri kalbi muhabbetlerimle selamlıyorum. Sözlerimin başında bugünlerde ortasına ulaşmakla mutlu olduğumuz Ramazan ayınızı tebrik ediyorum. İnşallah yine böyle birlik ve beraberlik içerisinde, huzur içerisinde Cenab-ı Hakk'ın bizleri sevdiklerimizle beraber Ramazan bayramına eriştirmesini Allah'tan temenni ediyorum. Tabi Ramazan ayındaki bu huzur ortamı, bu manevi atmosfer bizim millet olarak her zaman etrafında kenetlendiğimiz, birleştiğimiz bir duygudur. Bu ayda bir kez daha kendimizi muhasebeye çekme, bir kez daha kendimizi iç denetime tabi tutma, tabiri caizse şapkamızı önümüze koyup düşünme zamanıdır. Bu ayda her türlü nifakın, her türlü fitne fesadın, her türlü kötü düşüncenin bir kenara bırakıldığı, insanların daha çok sevgiyle, kardeşlikle, huzurla, barışla hemhal olduğu günleri beraberce yaşıyoruz. Ve memnuniyetle görüyoruz ki gerek Çan'da, gerek Çanakkale'de, gerek ülkemizde milletimiz bu manevi değerlerine sahip çıkıyor. Zaten bizi biz yapan, bizi millet yapan bu duygular değil midir? Bizler her zaman hem milli değerlerimize hem de manevi değerlerimize sırtımızı yaslamış ve milletçe olan kutlu yürüyüşümüze bu minval üzere devam etmekteyiz. İnşallah bu güzel temenniler, bu güzel duygular bu milletin üzerine olur. Bu birliğimiz, beraberliğimiz, kardeşliğimiz daim olur. İşte bu akşam aynı sofrada, aynı mekanda, aynı atmosferde bir araya gelebildik. Karşı karşıya, göz göze, diz dize aynı çorbadan, aynı yemeklerden yiyerek beraberce bir güzel hava oluşturduk. Bu Çan'daki güzellik, inanıyorum ki ve görüyorum ki hem Çanakkale'mizde hem diğer ilçelerimizde hem de ülkemizin dört bir yanında hakim olmuştur. İşte bu birlik ve beraberlik bizi başarıya götürmektedir. Az önce Sayın Başkanımızın da ifade ettiği gibi işte bu Çanlıların, Çanlı hemşerilerimin bu beraberliği, bu birliği Abdullah Deniz Bey'i, Abdullah Bey'i Çanakkale'de Çan'ı temsil etme, daha geniş bir ifadeyle bütün Çanakkale'yi temsil etme görevine taşımıştır. Ben kendisine bir kez daha buradan başarılar diliyorum. Tabii onunla geçmişte nasıl berabersek bundan sonra da ticaret borsası anlamında bu beraberliğimiz, bu desteğimiz, bu kardeşliğimiz, bu hukukumuz, hemşerilik hukukumuz devam edecektir. Ben borsa camiasına bir güzel haberi daha vermek isterim. Borsa Başkanımız Kaya Üzen Bey'in de Mensubu olduğu, sahip olduğu kuruluş Kale Gıda Türkiye'de ilk 500 arasına girmiştir. Ben huzurlarınızda onu bir kez daha tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum. Çok değerli hemşerilerim, gerçekten bu akşam sizlerle beraber olmaktan dolayı duyduğum memnuniyeti bir kez daha ifade etmek istiyorum. Çan'da güzel işler oluyor. Çanlılar güzel işler yapıyor. Biz de bu Çanlıların güzelliğine, Çanlı hemşerilerimin bu güzel işlerine her zaman katkı vermeye hazır olduğumuzda tekrar tekrar ifade etmek istiyorum. Bu duygu ve düşüncelerimle tekrar mübarek Ramazan ayınızı tebrik ediyorum. İnşallah yine böyle güzellikler içerisinde, birlik içerisinde, beraberlik içerisinde Çan'da Ramazan bayramımızı da beraberce idrak ederiz. Tekrar bizlerle beraber olduğunuz için, bizleri aranıza davet ettiğiniz için, kabul ettiğiniz için, bize göstermiş olduğunuz hüsnü kabul için çok çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.